Merhaba arkadaşlar. Bugün Ninja Legends 2'yi oynuyoruz. Biri gelsin istiyorsanız bu videoya 10 like bekliyorum ve 50 like. Bu arada bu öten benim kuşum. Şimdi göstereyim istiyorsanız. Evet, bu bizim kuşumuz Bluey. Çok şeker. Değil mi arkadaşlar? Neyse. Bluey'e takılmayalım. Arada bir sesi gelebilir, üzgünüm arkadaşlar. O da bir canlı da olsa ötüyor gönlünce. Neyse, videoya geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza giriyoruz. Arkadaşlar, oyunun adı Ninja Legends 2. High mı? Yüksek detay mı? Evet, yüksek detay ne de olsa bilgisayardan oynuyoruz. Evet, biraz yüksek detaymış. Ben bunun birini biraz oynamıştım arkadaşlar. O yüzden bir de biraz gelişmiştim. O yüzden 2'yi seçtim arkadaşlar. Üzgünüm yani, biri oynamıştım. Elementini sat. Normalinde biraz değişik bir oyun ama ikincisi de iyiymiş yani. Fena değil. Siz de oynayabilirsiniz yani birini oynayanlar. Çoğunlukla ama çoğunlukla arkadaşlar, hep değil. İkinci oyunlar biraz kötü oluyor. Mesela İnsan Elevatör 2 kötü yani. İnsan Elevatör videomuzu izlediyseniz biliyorsunuzdur. Birisi bize vurdu galiba. Bunlar herhalde şeyimizi sağlıyor. Evet. Kapasitemizi. Dükkan koruyucusu. Vay, biraz hızlı dolduruyoruz, iyi. Şu an gayet iyi otomat kasıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben biraz bayağı bir kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bir 300 kastık arkadaşlar. Siz yokken başka bir şey yapmadık. Sadece para kastık. Elektro kristali alıyoruz. Başka ne alalım? Bıçak kısmından 33'e bunu alalım. Tamam, başka bir şey alamam. Allahu Ekber Allah. Kardeşim görmemiştim. Niye bana saldırıyorsun? Açıklar mısın? Yoksa ben rebirth mi yaptım? Dronların o kadar pahalı olmasının bir sebebi olabilir belki.
Aycan bu bulsun ya.
Arkadaşlar üzgün bazı sesler geliyor arkalardan ama he, evrim buymuş, pardon arkadaşlar. Oo, kristale bakmayın. <gasps> Rebirth 250 milyon. O da evrimleşmemizi sağlıyormuş o yüzden. What are you doing here? Niye böyle bir şey yaptın abi? Ha. Ben güvenli bölgeden çıkmayacağım. Evet arkadaşlar, bu Blue'nin sesi. Evet arkadaşlar, o da 1,5 haftalık sanırım veya 2 haftalık. Blue'yu sevdiyseniz yorumlara mavi bir kalp atın. Veya kuş resmi atın arkadaşlar. Oo, kasmışız bayağı. Neyse şimdi ben hiç kimseye çaktırmadan çıkayım. Koş abicim koş. Öldürecekler. Öldürecekler beni. Öldürecekler beni. Aa, Ninja Legends 2 oyununa bir şarkı yazalım. Öldürecekler beni. Şarkının ismi Öldürecekler beni. Öldürecekler, öldürecekler beni. Öldürecekler beni. Öldürecekler beni. Öldürecekler beni. Ninja gibi kaçarım. Ninja gibi hoplarım. Ninja gibi kaçarım. Ninja gibi hoplarım. Öldürecekler beni. Param bitti şimdi. Kaça kaça kaç kaç. Güvenli bölgeye gitti. Anam öleceğim. Evet, şarkı bu kadar. Şarkı bu kadar. Ne? Ne ara 400 kastık arkadaşlar? He, çok iyi bir kılıç aldım o yüzden. 600 olmuşuz, 500 ne? Ben bununla bir kristal alırım, üstüne iyi bir şey alırım. Ya niye evrime giriyorsun? Ama şimdi bir şey alamam. Oo, eldiven gibi bir şeymiş bu. Tamam arkadaşlar, iyi kasıyoruz. Oyun güzelmiş yani. Öbür oyundan daha kolay kasılıyor. Haberiniz olsun arkadaşlar.
Hocam tane.
Arkadaşlar zaten hani öbür Roblox ikinci videom var ya, Roblox videom hani Squid Game. O gün sinir krizi geçirdim arkadaşlar. O kadar düşünün, o kadar uğraşıyorsunuz, o kadar oyun yaşıyorsunuz. Bir bakıyorsunuz ölmüşsünüz. O bir K. Arkadaşlar evet, ben bununla şimdi çok iyi bir şaka alacağım arkadaşlar. Oy. Oy. Aşağı inelim bakalım. Oyunda bayağı bir kılıç var arkadaşlar, haberiniz olsun. Oo, paramız yetmiyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Allah niye çıktıysa. Neyse. Tıkla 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 tıkla. Arkadaşlar üzgünüm, ezan okunuyor, oyunun sesini kısmak zorundayım. Arkadaşlar günlük video paylaşmaya çalışıyorum. Ben siz de abone olup like atın yani. Oh oh oh. Arkadaşlar ne yapmışım ben? 2K 2K yapmışım. Neyse 2K yapalım. O zaman dükkana gideriz. Arkadaşlar pardon, arkadan bazı sesler geliyor bazen. Yapacağım bir şey yok yani onunla. Yapabilecek bir şeyim yok ya. Yapabileceğim bir şey yok arkadaşlar. Özür dilerim yani. Wow, bunlar saldırgan saldırgan saldırgan. Oo, şimdi 800 lira kazanacağız arkadaşlar. 800'ü satarsak komple full yapıp 400'ü full yaparsak şu an 800 lira kazanırız. Evet.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada birkaç kapasitemi bir tık arttırıp bir bıçak, 2-3 tane bıçak alınca videoyu bitireceğim arkadaşlar. Eğer bu videoyu severseniz gerçekten çekeceğim arkadaşlar bu videoda. Hatta bu oyundan çekeceğim arkadaşlar. Ciddiyim, bu oyundan. Ne oldu Bluey? Arkadaşlar Bluey'nin sesleri arkadan geliyor. <laughs> Neyse bir 3000K yapmışım. Neyse bununla bir gideyim dükkana. Şunları da satayım. 3.5K yaptı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu alıyoruz. Şimdi bunu alabilecek miyiz? Aldık arkadaşlar. Neyse herkese görüşürüz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.